Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, nefis bir poğaça tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli, puf puf da kabarıyor. Kesinlikle deneyin diyorum ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık sütü ekliyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı insant maya, 2 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Küçük paketlerden kullandım. Şeker ve maya eriyene kadar karıştırıyorum. Sonrasında üzerine bir kapak kapatacağım. 10 dakika boyunca mayanın kabarmasını ve hareketlenmesini sağlayacağım. 10 dakikanın sonunda maya gördüğünüz gibi bu şekilde kabaracaktır. Bir spatula yardımıyla şöyle karıştırıyorum ve diğer sıvı malzemelerini ilave ediyorum. 1 su bardağı ayçiçek yağı, 2 tane yumurtanın akı, sarısını üzeri için ayırdım. Karıştırıyorum güzelce tekrar. Ve yavaş yavaş unu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde tuz ekledim. Un miktarı 6 su bardağı kadar kullandım. Fakat sizler 5,5 su bardağından sonra yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. İlk aşamada elimi vurmadan spatula ile karıştırdım. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra içindeki spatulayı çıkaracağım ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur olacak. Böyle çok katı, sert gibi bir hamur yoğurmayın. Aksi takdirde poğaçalarınız da çok sert olacaktır. Yoğurma kabında bir süre yoğurduktan sonra tezgahıma aldım ve şimdi tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. Dediğim gibi ne kadar güzel yoğurursanız, böyle özlü bir hamur olursa poğaçalarınız da o kadar güzel olacaktır. Tezgahta da 3-4 dakika boyunca yoğurdum. Yanıma bir kesme aparatı, hamur kesme aparatı aldım ve onunla daha kolay bir şekilde hamurumu tezgahtan kazıyarak yoğurdum. Yaklaşık 4-5 dakika yoğurmuş olduğum hamurumu yoğurma kabına aldım. Üzerini bir streçle kapattım ve 40-45 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kabardı, mayalandı ve artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Elimi hafif una batırdım. Çünkü olabildiğince yumuşak bir hamur elde ettik. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alacağım. Ve 1-2 dakika boyunca da tezgahta yoğuracağım. Çok hafif un serpelim. Dediğim gibi oldukça yapışkan bir hamur. Evet, 1-2 dakika tezgahta yoğurduktan sonra hamurumu bezelere bölüyorum.
Ben 20 tane beze yaptım. Sizler dilediğiniz büyüklükte veya küçüklükte yapabilirsiniz. Bezelerin hepsi aynı büyüklükte olursa görüntü olarak çok da güzel olacaktır. Ben içi boş sade bir poğaça yapacağım. Dilerseniz bu poğaçayı peynirli, patatesli veya farklı bir iç harç kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi parçalarımı ayırdım ve şimdi böyle içe doğru katlayarak hamuruma şekil veriyorum ve elimle güzelce yuvarlıyorum. Dediğim gibi ben boş bir poğaça hazırladım. O yüzden gösterdiğim şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Böyle katlayarak içe doğru ortada birleştirdiğinizde piştiği zaman böyle içi gözenekli gözenekli çok güzel olacak. İsterseniz bu poğaçaları bu şekilde hazırlayın. Bir kısmını soğuduktan sonra buzluğa kaldırın ve buzluktan dilediğiniz zaman çıkarıp fırında veya normal oda sıcaklığında bekleterek çözülmesini sağlayıp afiyetle tüketebilirsiniz. İnanın yeni yapılmış gibi tazecik oluyor. Eğer buzluğa koymadıysanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, bütün poğaçalarımı bu şekilde şekil verdim gördüğünüz gibi. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime çok hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Verdiğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız sizlerin de böyle pamuk gibi yumuşacık nefis bir poğaçası olacak. Gerçekten çok güzel oluyor bu hamurla. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, hamurlarımın hepsini tepsiye yerleştirdikten sonra üzerine temiz bir bez kapatacağım ve 30-35 dakika kadar tepsi mayası için mutlaka bekletiyoruz. Kesinlikle hemen fırına atmayalım. İkinci mayalama işlemi de tepside gerçekleşecek. Böyle hafif kabaracak, birazdan göreceksiniz. Sonrasında fırına vereceğiz. Yaklaşık 30-35 dakika kadar tepside bekledi. Gördüğünüz gibi pufidik pufidik çok güzel kabarmışlar. Şimdi üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştım. Onu güzelce çırpıyorum ve hamurlarımın üzerine bolca sürüyorum. Dilerseniz biraz daha içerisine az böyle yarım çay kaşığı kadar pekmez ekleyebilirsiniz. Üzeri çok daha güzel kızaracaktır. Veya biraz süt ekleyebilirsiniz. Ben sadece bu sefer yumurta sarısı sürdüm. Evet, bir fırça yardımıyla hamurlarımızın üzerine bolca sürelim. Boşluk yeri kalmasın. Bu şekilde nar gibi olacak.
Yumurta sarımızı sürerken mutlaka fırında ısıtalım. 180 derecelik alt üst ayarlı fırında poğaçalarımızı pişmeye bırakacağız. Mutlaka önceden ısınmış fırın olması gerekiyor bu arada. Son olarak üzerlerine ben bolca susam serpiştirdim. Dilerseniz çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Evet, şimdi 180 derecelik alt üst ayarlı fırında poğaçalarımızı 30-35 dakika kadar pişmeye bırakalım. Bu süre herkesin fırınına göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi bu nefis poğaçalarım pişti. Çok güzel görünüyorlar. Fırından aldıktan sonra üzerine bir bez kapattım. 10-15 dakika dinlendirdikten sonra artık poğaçalarım servis için hazır. Gerçekten nefis oldu. Yaptığınız anda kapış kapış bitecek harika bir tarif arkadaşlar. Sade bir poğaça ama yanına böyle bir demlik çay demleyin ve gerçekten afiyetle tüketeceksiniz. Evet, şimdi sizlere bir de poğaçamızın dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. Böyle elinize dokunduğunda böyle puf puf yumuşacık olan harika bir poğaça oldu arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir vermiş olursunuz. Evet, şu an hala poğaçalarım sıcak ama sizlere hemen iç dokusunu göstermek istedim. O kadar güzel pamuk gibi yumuşacık olmuş ki bizim evde yarısı yaptığım anda bitti. Dediğim gibi soğuduktan sonra dilerseniz buzluğa da kaldırabilirsiniz. Kesinlikle tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Dilediğiniz zaman buzluktan çıkarın. İster kendi halinde çözdürün, isterseniz fırına koyup ısıtın ve afiyetle tüketin arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.